Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, pratik Kur'an-ı Kerim öğrenme sistemine hoş geldiniz. İnsanlar Kur'an-ı Kerim'i okumayla alakalı kaygıları var maalesef. Ne yapıyorlar? Alıyorlar Kur'an-ı Kerim'e bakıyorlar, açıyorlar herhangi bir sayfayı. Ya bu hayat rehberimiz, bir okuyayım diyor. Bir bakıyor, yok ben bunu okuyamam diyor. Niye? Çok karışık geliyor çünkü kendisine. Halkımızda da maalesef böyle bir algı var. Kur'an-ı Kerim ben okuyamam algısı var. İnşallah biz bu kısa videolarımızla, kısa derslerimizle ne yapacağız? Bu algıyı ortadan beraberce kaldıracağız inşallah. Ne yapacağız? Bu derslerin iki amacı var arkadaşlar. Birinci amaç, hiç Kur'an-ı Kerim'i okumayı bilmeyenlere Kur'an-ı Kerim'i öğretmek. İkinci amacımız da Kur'an-ı Kerim'i okutmak isteyenlere bir sistem. Sevdiğiniz, çoluğunuz, çocuğunuz, arkadaşınız Kur'an-ı Kerim öğretmek istiyorsan yine bu sisteme bakarak çevrendeki arkadaşlarına Kur'an-ı Kerim öğretebilirsin. Bismillah her hayrın başıdır. Biz de derslerimize Bismillah'la başlıyoruz. Allah-u Teala derslerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Bizim ilk derslerimizde Kur'an harflerini öğrenmenize gerek yok. Ezberlemenize gerek yok. İlk dört dersimizde özellikle konuları öğreteceğiz. Konuları öğrendikten sonra zaten diğer derslerde harflerle alakalı detaylı dersler yapacağız. O yüzden birinci dersi bitirdim ya ben harfleri bilmiyorum. Düşünmeyin, kaygılanmayın, korkmayın. İnşallah diğer derslerimizde harflerle alakalı detaylı dersler yapacağız inşallah. Bugün birinci dersimizde üstün, esre ve ötre kuralını göreceğiz. Nedir bu isimler? Hiç aklınızda tutmanıza gerek yok arkadaşlar. Pratik sistemde inşallah bu üç konuyu bir anda işleyeceğiz inşallah. Şimdi Elif Ba mesela duyduk. Nedir? Yazın yaz Kur'an kurslarına gittiğimizde bir Elif Ba var. Arkadaşlar Elif Ba cüzü deriz. Nedir o Elif Ba cüz? Aslında Kur'an-ı Kerim harflerinin ilk iki harfidir Elif Ba. Bakın bu Elif, bu da B, yani Ba da söylenilebilir. Aslında Kur'an-ı Kerim'i hiç bilmeyenler için söylüyorum. Siz zaten iki harfi biliyorsunuz. Elif, Ba. İşte Elif Ba cüzü budur arkadaşlar. Şimdi Elif Ba üzerinden dersimize başlıyoruz inşallah. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz harf vardır. Eyvallah, bu çizgi ne alaka? Bu çizgi temsili olarak bütün harfleri, yirmi sekiz harfi hepsini burada görebilirsiniz. Elif burada, Ba harfi burada, T harfi burada.
S harfi burada. Bütün harfleri burada görebilirsiniz arkadaşlar. E bu ne işe yarayacak? İşte pratik sistem. yirmi sekiz harfin üzerine eğer bir çizgi gelirse arkadaşlar E okutur. Nasıl olacak? E. Ana harfimiz normalde okutucu olarak bu çizgi geldiği zaman nasıl olacak? B şeklinde olacak arkadaşlar. Ana harfimiz neydi? T. Şimdi bu T'nin üzerine bir çizgi gelirse arkadaşlar ne okutacak? E okutacak. Yine aynı çizgi üzerinde altına ufak bir çizgi geldiği zaman arkadaşlar ne olacak? Bu sefer İ okutacak. Hep birlikte yapabiliriz. Bakın buna E dedik değil mi? Şimdi ne olacak? İ. Hadi bunu söyleyin. Ne olacak? B. Niçin? Çünkü ana harf B. Altına çizgi geldiği zaman ne oluyor? B okutuyor. Ana harfimiz T. Altına bir çizgi geldiği zaman T okutuyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu yirmi sekiz harfin üzerine bir virgül gelirse arkadaşlar ne okutur? U okutur. Hemen örnek yapalım. U. Ana harfimiz neydi? B harfiydi. Virgül gelirse ne olur? Bu. Bü de deniliyor. Bu da söyleniliyor ama Kur'an harflerinde Ü harfi olmadığından dolayı tercih edilen bu'dur arkadaşlar. Birisi bü dediği zaman da itiraz etmeyiz. Evet. Ana harfimiz neydi? T harfi. Üzerine bir virgül geldiği zaman T. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in yüzde otuzu bitti. Yani şu bilgi, şu bilgi biraz önce Elif Ba cüzü gösterdim ya, yedi sayfa sadece bu kuralı anlatıyor. Aslında biz üstün, esre ve ötreyi bir anda anlatmış olduk. Tekrar ediyorum, tekrar ediyorum. Kur'an-ı Kerim harflerinde toplamda yirmi sekiz harf vardır. yirmi sekiz harf vardır. Bu harflerin üzerine bir çizgi gelirse E, bazı durumlarda A da okutuyor. Altına bir çizgi gelirse İ, üzerine virgül gelirse U okutuyor arkadaşlar. Elif Ba'yı biliyorduk zaten. Nereden biliyorduk? Elif B cüzünden biliyorduk. Elif Ba'yı biliyoruz zaten. Ne oldu? E. Şimdi ne oldu? Siliyoruz. İ. Şimdi ne oldu? Virgül gelerek U. Hemen B harfine bakıyoruz. B. Altına koyarsak B. Virgül koyarsak bu. Bir de T harfini öğrenmiştik.
Tersten yapalım bu sefer. Ne oldu? Tu. Çok güzel. Altına koyarsak T. Üzerine koyarsak T. Ve ahirü davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.